Merhaba, programa hoş geldiniz. Dün kucağımda gördüğünüz, şimdi de esas programı yapmam gereken koltukta oturan, uyuyan kedi beni hasta etti. Herhalde ses tonumdan ve e, imajımdan anlamışsınızdır. Ona içeri gir dışarı çık, içeri gir dışarı çık diye pencere açmaktan sabaha kadar uyuyamadım e, ciddi bir şekilde. Ama olsun, seviyorum onu. Evet, e, Erdoğan ne yapmak istiyor? Erdoğan ciddi bir şekilde zor durumda, aciz içinde. E, hep söylüyordum, Erdoğan aday bulamıyor. Yani aday bulamıyor, bulur. Sokaktan geçen birisini de çevirsen Erdoğan ikna eder. Ama aday bulamıyor. İşte e, Kurum gibi birisini buldu. E, Murat Kurum. Ekrem İmamoğlu'na en son dün yaptığı gaf var. Dün, dün gafları çok esasında. E, TOKİ'den dolayı kendisini protesto için alkışlayana teşekkür etti. Ciddi bir kalabalık protesto etti. Protestoyu teşekkürle karşıladı. Onu kendisini destekliyorlar zannetti. Ama arkasından İmamoğlu'na aynaya bakıyor musun? Ayna, ayna, aynadan ayrana geçti. Ayranı yok içmeye dedi. Neyse ki devamını söylemedi. Ama devamını söyleseydi ben büyük bir olasılıkla tahterevalli diyeceğini düşünüyorum yani. Çünkü bir siyasetçi, bakanlık yapmış birisi bunu söylüyorsa işte Erdoğan'ın kalibresinde, yani o bir kültürünü de anlıyorsunuz demektir. Yani ben durup dururken bohem birisi Türkiye'yi yirmi bir yıldır, bohem değil pardon ya, bohemlik keyifli bir şeydir. Lümpen birisi Türkiye'yi yönetiyor demedim. Yani böyle mahalle kahvesinde işte taş çalan, ne bileyim ben, kağıt tırnaklayan, kağıt tırnaklamak nedir bilir misiniz bilmiyorum. Kağıtları anlamak için bazı kağıtların pokerde asların köşesi tırnaklanır. Işık vurunca o elinde as olup olmadığını karşı tarafın anlarsınız. Neyse, böyle bir tip Türkiye'yi idare ediyor. O yüzden tahterevanla ya da tahterevalliyle gider diye bir belediye başkanı söyleyebiliyor. İstanbul gibi büyük bir yer olması gerekmiyor bunu söyle, söylediğiniz kişinin. Yani ufacık bir belediye başkanı da olabilir. Ama işte kültür bu kadar. Yani kültürsüzlük bu kadar. Neyse, şimdi Erdoğan aciz içinde ve zor durumda dedim. Böyle bu kişilerle ne bağlantısı var diyeceksiniz. E, bu kişilerden dolayı Erdoğan daha fazla belediye kaybedecek. Erdoğan'ın M H P ile olan e, iç çatışmaları, kendi partisindeki iç çatışmalar falan filan derken daha fazla belediye gidecek. Bursa gitmek üzere. Yani büyük bir olasılıkla anketlerde iyice şaşırdım ben. Bu Bursa kesin gitti gözüyle bakıyorlar. Urfa'ya gitti gözüyle bakıyorlar. Ordu'ya gitti gözüyle bakıyorlar. Bunların kaçı büyük şehir bilemiyorum ama büyük şehirlerle beraber bazı iller de gidecek gibi gözüküyor. Erdoğan niye böyle sıkıştı? Çünkü ciddi bir politikası yok.
Yani Erdoğan'ın bakmayın ben emrediyorum böyle olur falan filan dediğine. Yani Naslan faizleri küçülteceksiniz diyen bir insan yüzde yedi buçuktan yüzde kırk beşe çıkıyorsa ve bunu kabul etmişse bilin ki Erdoğan yönetmiyor bu ülkeyi. Peki şimdi bu belediyeleri de kaybederse ve e, bununla yüzde elli bir sistemiyle yeni bir erken seçimden Cumhurbaşkanlığına gidemeyeceğini görüyorsunuz. Böyle bir şeyin mümkün olmadığı aşikar. Peki ne yapacak Erdoğan? Erdoğan kaç zamandır bir anayasa değişikliği üzerinde duruyor. Peki bu anayasa değişikliği nasıl olacak? Yani anayasa değişikliği iki üç tane maddeyi değiştirip ne bileyim ben yüzde seçim yasasını da değiştirip yüzde elli bir kırk bire indirmekle mi oluyor? Yani bir meclise, bir siyasi akla çok önemli bir değişiklik yapıyorum. yüzde elli biri yüzde kırk bir yaptımdan gidemezsiniz. Bu sadece sizin aziyetinizi daha fazla ortaya koyar. Yani ne demektir bu? Ya ne yapayım ey halkım, beni çok seviyorsunuz ama elli birden seçilemiyorum. kırk birden seçim bu sefer demektir ama kırk bir de tehlikeli bir şey. Neden kırk bir tehlikeli bir şey? kırk biri karşı taraf alabilir. Yani kırk biri C H P alabilir. kırk birde ittifak daha kolaylaşır. kırk birdeki ittifak elli birdeki ittifaka benzemez. kırk birdeki ittifakta öyle on on beş tane partisi, altısı asıl, dördü yedek. Bu A K P için de geçerli. Yani Cumhur İttifakı için de geçerli. Cumhur İttifakı altılı on altılı diyor ama kaç partiyle beraber hareket ettiğini yazdığınız zaman ciddi bir rakam çıkıyor ortaya. Partilerin küçük olması önemli. Yani partiler küçük değildir de e, oy oranının küçük olması falan filan önemli değil. Yani onlar da bir, bir takım partilerle ve yalvar yakar bir şekilde gidiyorlar esasında. Ha, peki ne olacak Türkiye'nin e, geleceğindeki bu anayasa değişikliği ve seçim yasası ya da anayasaya koyarak böyle yapacaklar? Ben bunu daha önceki programlarda da söylemiştim. Türkiye bir yarı başkanlık sistemine doğru gidiyor. Yarı başkanlık, başkanlığa da benzeyen, parlamenter sisteme de benzeyen bir şey. Yarı başkanlık bugüne kadar, yani bugünlerde e, dünyanın otuz ülkesinde falan uygulanıyor. Bunlardan en e, iyi bildiklerimiz Putin'in Rusya'sı, Putin'in başkan olduğu, yarı başkan olduğu Rusya, e, işte şey e, Azerbaycan, Ukrayna'da yarı başkanlık, Fransa bildiğimiz gibi yarı başkanlık. Macron seçildiğinde bir hafta sonra ya da on gün sonra bir açıklama yapmıştı. O açıklamaya çok gülmüştüm. Fransa'da oturan bir vatandaş, yaşayan bir vatandaş olarak. Ya bu işi çok e, güzel, keyifli, önemli bir şey olduğunu zannediyordum ama haftada bir Erdoğan arayınca böyle olmadığını anladım diye bir açıklama yapmıştı. Çok gülmüştüm ona yani gerçekten. Kendimi yerine koydum haftada bir. Yani Erdoğan'ı tabii ben siyasetin onun kadar içinde değilim ama atıyorum bir gazeteci ve haftada bir benden bu zekayla bilgi almaya çalışıyor ya da benden e, istişarede bulunacak benimle beraber. Yani ikincisinden sonra keserdim ilişkiyi yani. Ama Cumhurbaşkanı olunca, devlet başkanı olunca kesemiyorsunuz tabii. Yarı başkanlıkta ne olacak? Yarı başkanlıkta Erdoğan şöyle bir şey yapacak. Dedim ya, Erdoğan artık aday bulamıyor. Yani e, karşı tarafı kendi bilgisiyle yenecek adam bulamıyor. Bakın önceki belediye başkanı, üç dönem belediye başkanı Kadir Topbaş kendi başına Erdoğan'ın yardımı olmadan belediye başkanı seçilebiliyordu. Yani hiç ihtiyacı yoktu. Melih Gökçek, ya bu insanları sevin sevmeyin ayrı bir şey bu. Beğenin beğenmeyin, siyasetlerinden nefret edin, bu ayrı bir şey. Ama Melih Gökçek Erdoğan olmadan karşısındakini yenebiliyordu. Şimdi bu Erdoğan'ın aday çekmek, bulmakta zorlanıyor dememin nedeni bu. Erdoğan'ın etrafında Erdoğan olmadan bir şey yapabilecek kapasitede insan kalmadı. Bunu kim yaptı? Erdoğan yaptı. Kendisi yaptı. Bunu Erdoğan kendisi bilerek yaptı. Korkudan yaptı. Biraz yükselirse diye Ahmet Davutoğlu bir anlamda öyle gönderildi. Hatırlayın. Herkes e, tam hatırlamayabilir. yedi Nisan seçimlerinde önce H D P'nin ilk defa yüzde on barajına rağmen seçimlere girdiği ve on üç küsur oy aldığı seçimlere, seksen milletvekili çıkarttığı seçimlerin öncesine gidin. Bütün mitinglerde Erdoğan vardı. Davutoğlu çok fazla yoktu. Davutoğlu'nu Ahmet Davutoğlu'nu Erdoğan geri çekti. Ve kaybetti orada. Bu duyum iyi bir duyum. Yani kesin eminim. İkinci seçimde Erdoğan iktidar kuramaz hale gelince ve e, Ahmet Davutoğlu da hükümet kurmamak için her türlü manevrayı yaptıktan sonra ikinci seçime giderken, bir Kasım seçimlerine giderken bütün propagandayı Ahmet Davutoğlu yaptı. Bu size ilginç gelmiyor mu? O dönem benim dışımda çok az kişi bunu yazdı, çizdi ya da konuştu. Kesinlikle Ahmet Davutoğlu propaganda yapınca bu partinin ikinci seçimde tamam hilesini de biliyoruz, o cinayetlerini de biliyoruz, ee, işte Bodrum'da insanların, gençlerin öldürülmesini de biliyoruz falan filan. Bu bir korku yarattı, bir, bir, bir şey oldu. C H P'nin Bir kısmının H D P'ye verdiği oylar geri geldi falan filan, tamam eyvallah. Ama o propagandayı Ahmet Davutoğlu yaptı. Erdoğan'a dediler ki az konuş. Çünkü Erdoğan sadece çıkıp köprüyü yaptım, bu yolu yaptım, bu otobanı yaptım, havaalanı yaptım, uçak getirdim, bilmem ne yaptım, hastane yaptım. Ama bir seçmene bunlar yetmiyor. Yetiyor zannediyorsunuz değil mi? Bana yol yaptı. Hayır, yetmiyor. Yani toplum kendisini yeniledikçe, Türkiye'nin çok yenilediğini söylemiyorum ama sonuçta yeniliyor. Yeniledikçe daha sosyal, kültürel, daha demokratik şeyler istiyor. Erdoğan'dan bile istiyor. Yani bir insan bir e, başbakanı niye devirir? Niye Merkel bunca yıl kaldı devrilmedi? Demokratik miydi Merkel? Hayır, çok demokratik değildi. Ama Batı'nın içselleştirebildiği kadar demokratikti. Artı Almanya'yı artıya geçirdi. Bu Batı ülkelerinde çok kolay bir şey değildir. Artıya geçirdi. Onun için tek başına bir şeyler yetmiyor. Erdoğan niye yarı başkanlık seçimine girecek? Anayasayı öyle değiştirmeyi isteyecek. Bana göre tabii. Çünkü birkaç şeyden farklı. Ee, yarı başkanlık sisteminde yüzde elli biri yüzde kırk bire, kırk beşe, kırk üçe ya da otuza indirmek gibi bir şey yok. İkinci oylamada, orada da iki turlu oylama var. İkinci turlu oylamada en fazla oyu alan seçiliyor. elli bir mi elli bir diye bir şey yok. Bu kadar basit. İkincisi, Erdoğan anayasaya öyle bir madde yazacak ki aynı e, bu son da başkanlık sisteminde yaptığı gibi bu o sistem değildir deyip tekrar aday olabilme olanağını açacak. Erken seçimler zaten onu yapabiliyor. Ama kendisinin e, ömür boyu, yani ömür boyu yanlış oldu. Ölümsüz olduğunu zannettiği için ve kendi yerine geçecek insan bulamadığı için işte bulduğu eski İstanbul Belediye Başkanı olan Erdoğan yerine bulduğu artık Murat Kurum. Gerisini siz hesap edin. Daha önceki kimdi? Binali Yıldırım'dı. Her programda inatla söyleyeceğim bunu. Binali Yıldırım Murat Kurum'un yerine tekrar aday olsaydı Ekrem İmamoğlu'nu biraz daha zorlardı diye düşünüyorum. Yani hiç kuşkum yok bunda. Atıyorum elli ikiye kırk sekiz mi kaybetti? elli bire kırk dokuz olurdu Binali Yıldırım. Binali Yıldırım böyle ayranı yok içmeye diye aynayla ayranı karıştırıp böyle bir şey söyler miydi?
Hayır, yani içinde yumuşak G olmadıktan sonra Binali Yıldırım böyle hatalar yapmıyor. Binali Yıldırım biliyorsunuz en sevmediğiniz proje diye on beş Temmuz'u işaret etmiş bir adamdır. Murat Kurum bunu aynı soru ona sorulsaydı en sevdiği projenin on beş Temmuz olduğunu söylerdi. Çünkü on beş Temmuz'dan Murat Kurum gibi bir takım bana göre abuk subuk adamlar siyasetin içindeler. Yani on beş Temmuz'dan önce yok muydu bu adamlar? Vardı. Ne olacak? Bir, işte e, bir çekim yapan bir şoförü dedikleri birisi var. Ona neden mecbur olduğunu defalarca anlattım. İşte arabada kilitli kaldığındaki sara krizi geçirdiğini ve doktor raporunun sara krizi üzerine olduğunu saklayan adam. Çünkü yanında en iyi o biliyor. Ve o doktor on beş gün sonra gripten, üşütmeden yaşamını yitirdi o kadın. O kadının otopsisi yok. Grip diye o kadar. Sara krizi niye önemli? Sara krizi tamam bir hastalıktır. Atıyorum hapşırık gibi bir şey değil. Sara krizi olan insan, yani sara hastalığı olan insanlar askerlik yapamaz. Bırakın komutanlığı. Askerlik yapamaz. Devlet başkanlığı yapamaz. Nedenini der, de, neden böyle bir şey var? Yani sonuçta hastalık diyebilirsiniz. Ama sonuçta e, Türkiye'yi temsil eden bir insansınız ve sara krizi e, yarın dörtte sara krizi geçireceksin diye bir hastalık değil. Asker niye yasak? Askerde de sara krizi şunda bir er için niye yasak? Nöbette düşüp bayılabilir. Diyeceksiniz ki savaş mı var? Hayır ama askerlik savaş varmış gibi bir hizmettir. Komutan en önemli bir noktada düşüp bayılabilir. Sara krizi geçirebilir. Ve sara krizinin te- te- tehlikeli ve saldırgan bölümleri var. O yüzden o şoför gibiler işte bir takım insanlar Erdoğan'ın yanından hiç ayrılmadan hala bir takım yerlere gelmeye çabalıyorlar ama yetmiyor tabii. Çünkü bir yere gelmek için sadece üç kağıt yetmiyor. Biraz da zeka. Üç kağıt için bile zeka gerek. Evet, bana göre Erdoğan yarı başkanlık sistemine geçecek ve o yarı başkanlık sisteminde e, öyle bir madde koyacak ki bu sistemde hiç seçilmemiştim diyecek ve iki dönem daha, sekiz yıl daha kendi Cumhurbaşkanlığı uzatmaya çalışacak. Ama tabii bir başka çaresi olmadığı için yapıyor bunu, çünkü yarı başkanlık sisteminde başında da anlattığım gibi Erdoğan'ın seçim kaybetme olasılığı çok yüksek.
Derin devlet izin verseydi, Meral Akşener'e o emirleri vermeseydi, Meral Akşener'e C H P ile bütünleşmiş gibi yapmıştı. Bunu belediye başkanlıkları bilmem ne falan filan. Sonra devleti idare etme konusuna geldi mi? Yapacağını biliyorsun. Seçtirmeyeceksin. Bir Alevi ve Kürdü ve Dersimli'yi emri gelince bunu yaptılar. Ama e, dediğim gibi yarı başkanlık sisteminde bunu yapamazlar. Başka kumpaslar kurabilirler. Tekrar Erdoğan ya da Erdoğan gibi birini seçtirmek için ayrı mesele. Ki Erdoğan gibi birisini bir daha bulabilirler mi bilemiyorum. Çünkü dikkat edin, lümpenlik ve cahillik gittikçe azalarak, e, çoğalarak daha doğrusu e, devleti idare ediyorlar on iki Eylül'den beri. Turgut Özal, kitap okur, hangi kitapları okuyorsunuz dediğinde Red Kit diye övünerek söyleyen bir adam. Yalan mıydı? Hayır değildi. Red Kit de belki okumuyordu ama kitap okuma işini bu, bu noktaya getiren bir cumhurbaşkanı. on iki Eylül sonrası hep böyle oldu. Tansu Çiller'in kaç tane roman okuduğunu bilemiyorum. Bunlar başbakan olmadan, bunlar cumhurbaşkanı olmadan tiyatroya falan gitmeyen insanlar. Sinemaya. Sinemaya belki gitmişlerdir. Okul kırıp da gitmişlerdir. Tabii Murat Kurum gibi kopya çekiyordum gibi arkadaş arasında hoş gibi gelecek ama siyasetçi olarak belki emekli olduktan sonra söyleyeceğim bir şeyi söylüyorsan işte görüyoruz o, o, o zümreyi görüyoruz, o, o kitleyi görüyoruz. Felaket bir kitle. Çünkü Murat Kurum bunu niye söylüyor esasında? Çünkü hitap ettiklerinin hepsi hemen hemen o seviyede. Hatta bir, bir kısmı kopya bile çekmemiştir. Çünkü kopya çekmek de biraz bir işi öğrenmenin bir metodu, yoludur. Çalışacağınıza kopya çekmek için yazıyorsunuz. Gene kafanıza bir şeyler giriyor. Murat Kurum'un kafasına da bu kadar girmiş. Evet. Yakın bir gelecekte benim tahminim tabii bir erken seçim, bu seçimler sonrası ama ondan önce anayasa değişikliğinde yarı başkanlık sisteminin tartışılmaya başlayacağını düşünüyorum. Çünkü Mehmet Tezkan bugün yazmış Halk T V'nin yazı bölümünde. Erdoğan sonrası bu sistemden kim yönetilecek kimse bilmiyor ve yönetemez de diyor. Yani her şeyi kendine bağlayan, işte ilçe savcısını da ne bileyim ben tayinini kendisine bağlayan bir sistemde bana göre herkes delirir herhalde. Evet, bir programımız daha sonuna geldik. Diğer programda görüşmek üzere.